Açtın mı? Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otomatik elle veya otomatik olan bakır soyma makinesini inceleyeceğiz. Temu'dan aldık bunu. 2000 liraya falan geldi. Gayet güzel, kullanışlı. Şimdi ilk önce bu böyle zaten kutudan çıkıyor. Yani kutu şeyinden. Şundan alyanları çıkıyor. Alyan parçaları. Bir tane kolu çıkıyor. Kolu, el manuel. Böyle yapmanız için. İşte burada milimleri yazıyor. Hangi milim? 0,5 ile 2,5. 3 ile 5 milimetre, 7 işte milimetre bilmem falan filan. Delikleri de bunlar arkadaşlar. Yani delikler olarak. Hangisi hangisine ona göre ona şey yapıyorsunuz. Kabloyu sokuyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben şöyle göstereyim, bir sökeyim ben bir. Yapamayan olursa. Şöyle buradan söküyoruz. Şöyle söktük şunu. Zaten çıkacak manuel. Ha. İşte arkadaşlar bu buna zaten takılı. Bu da manuel oluyor böyle. Manuel, yani manuel otomatik dediğim matkap ucu takıyorsunuz. Böyle de manuel oluyor bunu takınca işte. Şimdi bunu bir takıp deneyelim bir elle, bakalım nasıl soyuyor, nasıl şey yapıyor. Çekiyor değil mi Efe? Çeksin. Güzel. Şimdi bunu böyle sıktık. Fazla sıkmayalım. Fazla sıkmaya da gerek yok. Kırılır mırılır kalır içinde. Öyle arkadaşlar, içinden başka bir şey çıkmıyor zaten. Bir mekanizması çıkıyor, makinesi çıkıyor. Şimdi bunu isterseniz montajlarsınız. Yani böyle duvara, şeye, masaya. Masaya montajladım mı böyle çevirerek yapabilirsiniz. Çevirtirerek yapabilirsiniz. Veya matkap ucunu gene takıp, yani buraya montajlayıp matkapla yapabilirsiniz. Sıkmalı vidalamayla falan filan. Şimdi biz onu yapacağız artık. Yapalım bir bakalım. Bir manuel mi deneyelim? Manuel deneyelim ilk önce. Manuel deneyelim bir. Arkadaşlar şöyle. Mesela şu 2,5'luk falan. 2,5 milimetrelik kablo. Şunu mesela sonra denesin bakalım. En ufak gözüne takıyoruz. Yani en ufak gözüne oluyor çünkü. Hangisi ona oluyorsa ona göre takıyorsun. Şöyle. Şöyle bastırıyorsun biraz. Buradan da tutuyorsun. Tabii bunu montaladım mı daha güzel olur. Şöyle bakalım. Ayarını da yapmadık. Ama ayarını da yapman lazım tabii ki. Şuradan ayarları oluyor. Ona göre ayarı yaptım mı daha kolay kesmesi falan filan oluyor. Yani ben hiç yapmadım şu an.
Şöyle hemen bayağı güzel, gayet gayet güzel, hemen bak. 10 numara 15 yıldız. Tamam. Bir tane daha deneyelim. En ufak göze sokuyoruz. Arkadaşlar bu biraz şey oldu. Dur bak şunu sıkayım biraz. Arkadaşlar diyoruz. Şunu biraz sıkalım şöyle. Tutmuyor. Sağlam şöyle sıkalım şunu da. Şu tarafı da sıkalım. Aha. Tamamdır. Şimdi bunu zaten soyduk. Aynen. Valla çok iyi. Eski geçenki hafta çektiğim videonun manuelini çekmiştik yani. Manuel olanı çekmiştik de bu. Bu da yapılır ya ama bu uğraştırır yani biraz. Bunu da 400 liraya falan almıştım. Bununla da gene yapılır yani bu iş. Niye yapılmasın yani? Bakacağız, bunu da kullanırız belki ileride. Aldık denedik öyle onu. 2,5 milit yani var yine şey. 2,5'luk kablo. Takıyorsun arkadaşlar buraya. Taktın, çevirdin. Şu an ben iki montajlamadığım için zor oluyor. Çeviriyorsun abi. Çevirdin. Bakıyoruz hemen. Ama gayet çok güzel kesiyor. Gözüküyor değil mi? Gayet de güzel kesiyor yani. Bakar mısın şuraya? Yani hiç yorma yok kendini. Kendini yormuyorsun. Şimdi bunu montajlayıp bir şey yapalım. Otomatik moda alalım, öyle deneyelim. Dur bekle. Hani dur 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 videoyu. Şimdi arkadaşlar bunu ben montajladım. İki tane vida tak hemen attım. Bildiğimiz vida sıkma makinesi. Matkap doldur matkabın. Ama ayarlı olsa daha güzel. Mesela bunu otomatik yapmak istiyorsunuz. Hemen buraya sıkıyorsun arkadaşlar. Gözüküyor mu burası? Bakalım bir. Tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen abiler böyle hemen olmadı. Şey geldi. Şimdi bunu kesti. Gayet de güzel kesiyor yani. Şöyle. Tak. Şöyle hemen hızlı hızlı hemen keseceğim şimdi. Büyük deneyeceğim. Şimdi ufakları denedik. Bir de büyükleri deneyeceğim şimdi. Şunu bir şey yapalım. Bakalım büyükleri nasıl kesecek.
Çok tehlikeli bir şey ama ha. Yani kaliteli hem tehlikeli. Benim sıkışsa var ya oraya. Mahvolur yani. Hı. Gözüküyor değil mi? 10 numara 15 yıldız. Şimdi şunu deneyelim diyeceğim, bu zaten gitmiş. Başka şu kalınlar he. Şunlar mesela arkadaşlar, bu elektrik kablosu, şey kablosu. İnşaat kablosu. Şunu deneyelim, inşaat kablosunu bir. İnşaat kablosunu deneyelim bakalım. Bunu ne yapacak? Yani bu bayağı içi sert yani, yumuşak değil böyle. Bu hangisine giriyor? Bu da ufak alana giriyormuş. Oo. Sıkmamız lazım diyor. Yani burada sık diyor sana abi. Burada sana sık diyor. Dişli kayıyor çünkü. Dişli kaydığı için de sık diyor sana. Heh, heh. Dişli kaydığı zaman sana sık diyor abi. Yani diyor ki dişli kayıyor abi. Sık diyor burayı. Heh, ayarını yaptım mesela. Tak. Bakalım arkadaşlar. Vallahi 10 numara 15 tane olsun. Ah. Bunu da kesti. Tamam mı? Şimdi bu önemli olan bunları kırmamak. Bunlar kırıldı mı zaten. Ama yedek şeyi vardı ya. Yedek evde var da. Kırmaman lazım abi. Vallahi 10 numara kesiyor. Şöyle bak. Şöyle. Kalınları da kesiyor, affetmiyor. Tamam. Bu da kesilmiş. Güzel. Bu kesilmiş. Büyük deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Birazdan büyük deneyeceğim şimdi. Şu mesela. Bu da 3 vardır herhalde. 3 mü? Yine aynı deliğe sokuyoruz da. Direkt hemen. Çok fazla sıktığın zaman da bu sefer kablo bakırı da kesiyor arkadaşlar. Yani o biraz sıkıntı. Şöyle attın öyle. Şöyle. Şunu da deneyelim. Bu biraz ağır olmuş. Kötü biraz öyle.
Diş kaymasın abi. Diş kayarsa şu dişler var ya, dişler çok önemli. Dişleri kaydırmaman lazım. Ama böyle çeksen de çıkıyor zaten. Tamam. Şu mesela. Bu daha kalınlardan. Şu. Gayet güzel kesmiş. Efe oradan bir tane biraz daha kalınlarından ayır. Heh, ver onu. Durdur videoyu. Başlattın mı? Evet arkadaşlar, şimdi nereden baksan bu kaç milimmiş? Bu 10 milim. Yani bu normal elektrik, evdeki elektrik kablosu, şey, normal priz kablosu. Daha kalını biraz hatta. Bunu deneyeceğiz. Bu 15 metre, nereden baksan bir 10 metre var. Deneyelim. Kesikmiş ya, o kadar uzun değil. Nereden baksan bu bir 2 metre var bu. Şuraya bakın arkadaşlar, 10 numara. Şimdi hızlı hızlı şimdi hemen göstereceğim. Şöyle. Çok güzel. Şimdi bu çok sıktığı için belki içindeki kabloyu bakırı da kesmiş olabilir. Ayarını yapmak lazım onun. Şimdi ayarını biraz şey yapacağım ben. Biraz ayarını açtım. Gevşettim yani. Kabloyu kestim. Tamam, bu da tamam. Hız modunu alsak mesela. Oo, nasıl kesiyor var ya hız modunu. Vallahi çok iyi. Bakalım şimdi. Vallahi 10 numara kesiyor arkadaşlar. Daha nos. Bakırlarınızı böyle soyabilirsiniz. Yani kolaylıkla. Ama ayarınızı yapmanız lazım. Ayarı yapmazsan böyle dediğim gibi kabloları, içindeki bakırlar zarar görür. Ayarını yapman lazım abi. Ayarını yapmazsan olmaz. Ayarını yapmadan olmaz abi.
Burada zaten fazla bir şey yokmuş. <clears throat> Fazla bir bakır yokmuş şunun içinde de ya. Şey kalın gözüküyor ama ya da var içinde bir şeyler de. Tamam. At bunu. Şuna bakalım. İlk yaptığımız herhalde o biraz sıkıntılıydı. Kesmişti, içindeki bakırı kesmişti. Bu da aynı. Ayarını yapacağım abi. Şimdi ayarını yapacağım. Çok kesmiş onu. Böyle sıkıntı. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Toz içinde. Yani batma, ele de bakıp batıyor. Sıkıntı yani böyle. Ayarını yapacaksın abi. Ayarını yapmazsan olmaz. Şimdi ayarını yapacağım. Tamam, neyse kalsın. Kalsın bakalım şöyle. Şimdi şunu da sökmeyelim, kalsın, onu zaman kaybı yapmayalım. Şimdi bu nereden baksan 10 metre var arkadaşlar. Bunu sökeceğiz. Şöyle şunun başlarını keselim ki başlarıyla şöyle şunu biraz gevşeteceğiz. Şunu şöyle biraz sıkacağız. Tamam. Şimdi bakayım şimdi. Çok fazla yukarı kalkıyor mu? Çok fazla yukarı kalkmıyor. Tamam, şimdi koyuyoruz bunu. Çok çok sık şey yaptığında mı olmuyor. Bu sefer şey yapıyor. Dişliği kıracağız. Aha.
Bakayım. Biraz sıkalım. Tamam. İçindeki bakıra zarar vermemesi lazım abi. İçindeki bakıra zarar veriyor. Onu çok ince bir ayar yapman lazım. Hı. İnce bir ayar yapmamız lazım buraya. Hı. Bakayım. Zarar veriyor hala. Tamam. Tamam. Bakayım. Yine veriyor. Şunu biraz gevşet. Şöyle sık bakayım bir. Veriyor mu? Az bir şey veriyor. Şöyle mesela. Çıktı. Tamam. Kaç dakika olmuş? 17 dakika olsun. Şöyle çok güzel, hemen hızlı bir şekilde soyayım. Şimdi çok sıkıntılı arkadaşlar. Bu eldiven gibi elimize batmasın. Şimdi bir tanesini sökeceğim böyle komple. Soyu işi yapacağım. Ayırayım bir. Bunlar ayırması da sıkıntı. Şöyle şuradan bir keselim şöyle. Şöyle keselim şöyle, tamam mı? Şöyle bir bakalım. Şimdi verdi mi zarar vermedi mi bakalım, o önemli. Zarar verdikten sonra istediğin kadar kessen onu. Bakır çıkmıyor. Hepsi çıkmıyor yani. Tam çıkması lazım. Şu an zarar vermemiş gibi. Hepsi tam bir bütün halde çıkıyor. Kesmemiş hiç. Aynen ayarını yaptıktan sonra. İnce bir ayar yaptım ben.
Gayet güzel. Şu an gayet iyi yani. Hiç bak. Hiç kopmadı şu an. Kopma yok yani. Tamam, sıfır kopma. 10 numara 15 yıldız arkadaşlar. Bakayım. Aynen. Hiç kopma yok. Şöyle. Direkt zaten ayrılıyor. Kendisi ayrılıyor. Şöyle tamam mı? Şuna bakalım. Daha büyük var mı? Biraz daha kalın kalın. Dur. Sanayi tipi var. Onu getir o sanayi tipini. Onu değil, diğeri. Beyaz beyaz. Getir o beyazı deneyelim şimdi. Şimdi arkadaşlar sanayi tipi var bir tane. Onu deneyelim bakalım. O nasıl olacak? Ben de merak ediyorum şu an. Yani sanayi tipi kablo var. Kalın ama bayağı kalın. Böyle. Şimdi kesilmişleri at köşeye gitsin. Beyazları çek. Şu beyaz kesilmiş var ya, beyaz. Soyulmuş. Heh, bakalım. Şimdi şöyle güzel. Tamam. Okey, şimdi soyulmuş mu? Soyulmamış mı? Kalsın o. Sanayi tipi deneyelim arkadaşlar. Sanayi tipi en kalını bu yani. Bu içinde kaç tane var? 5 tane kablo var. Bakalım en büyüğü girecek mi? Vallahi giriyor en büyüğü de. En büyüğü de giriyor arkadaşlar. Kesiyor mu? Kesiyor mu? Kesmiyor gibi. Kesiyor mu? Kesiyor arkadaşlar. Hatta biraz sıkalım böyle. İnce yerden biraz sıkalım. Bu sefer burayı sıkmamız lazım. Çünkü dişli kırarsa çöp olur. Yani bu demirden yapılmış zaten. Tut Efe buradan. Tamam sen. Tamam. Şimdi dur. Yok, tut, şöyle. Tut, tut. Nereden baksan bu kaç metre var? 8-9 metre arkadaşlar. İçindeki kablolar da çok ağır. Sert kablo. Sert tel. Sert bakır. Tamam. Allah on numara sökmüş. Bak. Bunu böyle alacaksın. Tak. Tak. En büyüğünü de söküyor arkadaşlar.
Çek çek. Çek çek. Çek. Tamam. Şimdi ayırmak zaten sıkıntı. Hepsini söktük arkadaşlar komple. <clears throat> Abi kanala abone olun. Videolar çekmeye başlıyorum böyle. Yani kanala abone olun arkadaşlar. Yorum atın. Like atın. Sevinirim yani. Video çıkarmaya başlıyorum arkadaşlar. Video. Millet video çekiyor. Millet video çekiyor, biz de çekeceğiz abi. Niye çekmiyoruz? TikTok'a başlamamız lazım. Ayarını açtık sanki. Heh. Şöyle. Zaten 10 numara çıkıyor. Pratik olması lazım. Pratiğini yaptım zaten, bunu hızlı hızlı sökersin arkadaşlar. Tamam, bu da tamam. Bu kalsın. Bu da kalsın burada. Şimdi şunu deneyeceğiz. En kalın sanayi kablosu. Bakalım. Bayağı kalın sanayi kablosu arkadaşlar. Şimdi nasıl buraya girer mi? Bunu ben bile kesemiyorum. Bunu makine nasıl kessin amına? He? Oradan bunu böyle çıkartırsan kopu kırar orayı. Anladın? Oradan öyle çıkartırsan kırar. İçindeki kablolar bayağı kalın. Boru makası vardı. O boru makasını bulsak. Bekleyin arkadaşlar, bir boru makasını alayım. Şimdi boru makasını aldım geldim. Boru makası. Şunu şuradan keseceğim. Kesilmiyor abi, kesilmiyor.
Heh. Kestim. Şunu deneyelim bakalım. Belki makine kırılmasın anasını. Çok ağır. He? Kırar mı? Belki kırdı makine. Deneyeceğiz şansımızı. Bakayım giriyor mu? Valla giriyor da tam 0'a 0 giriyor abi. Tam 0'a 0 giriyor. Getir bakayım diğer tarafını ver. Nereden baksam bu 5 metre var. Komple ayarını mı açmamız lazım? Aynen. Ayarı açmamız lazım arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Vallahi hepsini açtık. Bütün ayarı açtık. Heh. Bunu yapmıyor abi. Bunu yapmıyor arkadaşlar. Bu bayağı kalın dişliği şey yapmıyor. Bunu anca içini elle keseceksin. Öyle yapacaksın abi. Yoksa olmaz yani. Şöyle. Şunun ayarına bakayım bir. Ayarını da buradan içeriden elle kontrol edebilirsin yani. Dişli birbirine şey yapıyor mu yapmıyor mu? Şimdi şöyle şunu mesela keselim şuradan. Parça parça da yaparsın. Uzunlamasına da yaparsın. Ben şimdi parça parça yapıyorum bilerek. Şey yapmayayım diye. Zaman geçmesin. İp de çıkıyor abi kablonun içinde. İp de çıkıyor. Şimdi deneyelim şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Gayet güzel. Şahane. Yanlış açtık. Yanlış yerden açtık. Dur bakayım. Doğru yanlış yerden açınca nasıl oluyor? Ama yanlış yerden de açıyor. Yani diğer gözden de kesiyor mu? Diğer gözden kesti gibi. Diğer gözden de kesiyor arkadaşlar yani. Hiçbir sıkıntı yok. No problem.
Böyle işte arkadaşlar. Yani bu makine alınır mı? Ama alınır. Bakırınız varsa soyabilirsiniz böyle. Burada işi yapıyorsanız hurdacılık soyabilirsiniz. Kapatıyorum arkadaşlar. Başka bir şey işte manuel var. Manuelde geçen videoda gösterdim. İsterseniz geçenki videoyu da izleyebilirsiniz. Manuel burayı montalıyorsun. Buradan kabloyu tutuyorsun, çekiyorsun. Bu da güzel bir şey yani. Bu da iyi. Ama o otomatik daha iyi. Arkadaşlar kanala abone olun. Like atın, yorum atın. Yorumlarınız çok önemli. Kendinize iyi bakın.